Buyurun, ellerimle yaptım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, zahmet etmişsin.
Ne zahmeti canım. Pek güzel yapar kahveyi Billur. Bir parmak köpüğü olur.
Keşke bize de yapsaydın, tadına bakardık. Mis gibi koktu, değil mi ama?
Hakikaten güzelmiş, ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Bir dahaki sefere artık cancağızım. Billur nasılsa daha burada.
Dedeciğim, şirkete gelmiyorsunuz bu aralar. Gelin de bizim de bir kahvemizi için.
Gelirim, gelirim.
Bu da sizin için. Size layık değil ama küçük bir hediye.
Ne gerek vardı kızım? Boşuna masraf etmişsin.
Masraf olur mu hiç? Beğenirsiniz umarım.
Sağ ol kızım.
Babacığım özel bir günde biz mi kaçırdık?
Yok canım, bildiğim kadarıyla değil.
Öyle içimden geldi benim. Zaten çok küçük bir hediye.
Hediye almak için illa özel bir gün mü lazım cancağızım? İnsanın içinden gelsin kafi.
Çok teşekkür ederim kızım. Zevkle takacağım. Şeref, yemek saati geçeli epey oldu. Ama hala Mehmet Efendi'den haber yok. Neredeymiş, haberin var mı?
Bilmiyorum ki babacığım. Hiçbir şey de sorulmuyor. Ne doğru düzgün yüzünü görebiliyorum, ne nerede kiminle olduğunu biliyorum. Evet ama sığmaz oldu.
Ben hepsini aynı çatı altında tutmaya gayret ettikçe hepsi çil yavrusu gibi dağılıp gidiyor.
Fikricim, biz ne kadar uğraşsak da olacakla öleceğin önüne geçilmiyor işte. Üzme kendini.
Peki Didem nerede? O da ortalarda yok.
<laughs> Aman babacığım nerede olacak, annesine gitmiştir. Sözde burada oturuyor ama hala orada yaşıyor.
Oh. Bir kamyon dolusu çöp attım Rukiye. Taşı taşı bitmedi valla. Koskoca yalı. Başladı mı dizi? Tüh, kaçırdım başını ya. Rukiye sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum canım.
Dizi diyorum başlamış. Kaçırdım yine başını.
Başladı.
Ne oldu peki, buldular mı kızı yoksa?
Ne bileyim, arıyorlar mıydı ki?
Ne biçim izliyorsun anlamıyorum Rukiye. Gördüğünü de anlamıyorsun ha.
Çok merak ediyorsan çıkmasaydın dışarı. Ben sana anlatmak zorunda mıyım canım?
Ama ben...
Bir yığın iş güç yetmezmiş gibi bir de Orhan Bey'e dizi özeti yap.
Ne kızıyorsun Rukiye? Ben şimdi ne dedim ki?
Yok bir şey. Hadi sen dizini izle.
Allah'ım sen sonumuzu hayır eyle.
Çıtır çıtır oluyor vallahi.
Vallahi dayanamayacağım, mis gibi kokuyor.
Sanki yıllar var balık yemedim.
Oo, yanına da şöyle bir rakı açsaydık.
Aa, ayıpsın yenge. Rakı dolapta.
E buz var mı peki?
Sen iste karıcığım. Sen iste dünyalar güzelim. Buzdağları yığayım önüne.
Oo ya, böyle dersen şımarırım vallahi.
Şımar diye diyorum zaten.
<clears throat> Çocuklar anlıyoruz, yalnız da bırakırdık da balıklar yanar. Hadi bakalım.
Tamam be. Yenge tabakları içeri götürür müsün?
Tabii canım. Berk, beni sayma. Ben birazdan son vapurla döneceğim.
Oo, merhaba.
Aa,
<laughs> Bak sana ne aldım. Bunu ilk gördüğümde işte dedim. Kızımı aradığım hediyeyi buldum. Hem bu öylesine. Bayram ve yılbaşı için başka sürprizlerim var.
bunu nereye sığdıracağız şimdi baba? Bu oda çok küçük.
Odaları değişelim. Sen iste yeter ki prenses.
Yok gerek yok, olmaz. Ben bir yer bulurum, teşekkür ederim.
İyi. Barıştık mı peki? Beni affettin mi?
Tamam barıştık, affettim seni.
Hani? Oh. Neler yaptın bugün? Okul nasıl geçti? Ne var ne yok? Anlat bakalım.
Okulda ne olabilir baba? Ders dinledik işte.
Hangi dersler vardı bugün?
Türkçe, müzik, hayat bilgisi falan ne olacak işte.
Güzelmiş. Bu hayat bilgisinde ne anlatıyor öğretmeniniz?
Bugün mikroskopa bakmayı öğrendik.
Öyle mi? Nasıl bakılıyormuş bu mikroskoba?
Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ben ölürsem Saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli. Benim gül kokulu karımın nesi varmış? Niye çatmış kaşlarını?
Yok bir şey Orhan. Sen bana bakma, yorgunluk işte.
Var var. Ne saklıyorsun benden? Söyle bana Rukiye. Ne sıktı canını? Bana mı kızdın yoksa?
Üsteleme Orhan. Ne diyorsam o işte. Ne kızacağım sana?
Sana bir şey olur da ben anlamaz mıyım Rukiye? Kaç gündür neşen de kalmadı.
Orhan.
Ya bir şeyin yoksa neden böyle gerginsin o zaman?
Öf Orhan ya. Ne laftan anlamazsın? Bir şey yok diyorum. Sen git dizini izle.
Peki. Sen ne zaman istersen o zaman söyle Rukiye. Ama bir şeyler döndüğünü fark etmedim de sanma.
Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Ellerinize sağlık. Her şey şahane oldu ha.
Abi hemen oturalım. Açlıktan ölüyorum ya.
Tamam Berk.
Rakı nerede?
Siz oturun, getireceğim ben.
Ben gecikmeden çıkayım artık.
Ya gitme. Bari birlikte yiyelim, öyle gidersin.
Sağ ol canım.
İyi de neyle gideceksin?
Neyle olacak, vapurla gideceğim.
Hı. İyi de son vapur yarım saat önce kalktı.
Olur mu canım, her saat başı vapur var değil mi?
O yazın. Kışın maalesef.
Nasıl yani, şimdi başka vapur yok mu?
Hı hı. Ben rakıyı getireyim.
Mehmet, bu şimdi mi söylenir?
Sormadın ki. Evet.
Çok güzel.